Biri ağlıyordu, biri haddinden fazla mutlu. Birinin dilinde isyan, biri yarından pek umutlu. Baba olmuştu diğeri, hayata hoş gelmişti biri. Kimi hastane odasında can çekişiyordu. Kimi kızına ilik, kimi annesine kan arıyordu. Azrail'le tanışmıştı az önce kimi. Açlardı, toklardı, sarhoşlardı, dindarlardı. Ben, ben seni özlüyordum. Biri sevişiyordu muhakkak, yalnızdı diğeri. Ve kavgalar ve barışmalar. Ben seni özlüyordum. Sonra sabah işe gidiyordu kimi. Kimi okula, kimi mezarlığa, kimi mezara. Ben seni özlüyordum. Sonra yine gece, sonra yine sabah, yine gece. Ben, ben seni özlüyordum. Kimi gün sayıyordu askerde sevdiği diye. Kiminin yoktu takvimlerden haberi, senelerdir belki de. Ben seni özlüyordum. Çocuklar büyüyordu, evler, arabalar, insanlar değişiyor, kuşlar göç ediyor, ağaçlar sararıyor, yeşeriyor, sararıyor. Yağmur yağıyor, güneş doğuyor, yıldızlar kayıyor. Ben yine, ben yine seni özlüyordum. Benzine zam geliyor, süte zam geliyor, maaş az geliyor. Partiler düzenleniyor, yıllanmış şaraplar açılıyor, para çok geliyor. Kiminin yarası kanıyor, kiminin annesi üflüyor, kimi öksüz. Umursamıyordum. Sen, sen gelmiyordun. Ben seni özlüyordum. Ben, ben seni çok özlüyordum.